Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Happy Wheels'te arkadaşlar BB'ye oynayacağız. BB'ye nasıl mı olacak? Başlayalım. Allahu Ekber. Tut. Tut tut tut. Aa! Bağırışını siz az duyuyorsunuz. Doğru kafa. Fuck. Olmadı. Yanlış yere atladık. Evet, bu da güzele benziyordu. Geber. Aa! Bir daha yapmak istiyorum. Bir daha, bir daha, bir daha. Allah Cavit abi. Allahu Ekber. Aa! Bu güzeldi. Arkadaşlar, bu harekete bir like bekliyorum. Terör diyor. BB'ye dive terör. Wow. Geber. Gebereceksin. Gebereceksin. Bir daha yapmak istiyorum. Wow. Geber. Evet, devam edelim. Deli bir like bekliyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ha, pozisyon kötü. Pozisyon kötü. Hocam. Allahu Ekber. Ah, keyfim keyif valla. Keyfim keyif. Bir daha yapmak istiyorum. Allahu Ekber. Evet, normal oynayalım. Matrix var. Ama Matrix 2 çok yavaş. Dur, size bir şey söyleyeceğim diye oynayamadım. Bir dakika. Allahu Ekber. Allahu Ekber. İyi koydum. Allahu Ekber. Tuttum. Tuttum. Pozisyon kötü değil. Süper. Gel buraya. Gel buraya. Kopartırım o bacağını. Seçelim. Poke. Allahu Ekber. Anoim ve mersi. Ve kamomi. Hayır. Ölüyorum. Hayır.
Keyfim keyif, keyfim keyif, keyfim keyif. Oh, oh. Geberiyorum, gebereceğim, gebereceğim. Tuttum, tuttum. Gitmiyor ileri, git. Allahu Ekber. Tahtaya kafa attım arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hiç güzel değil ama olsun bir daha. Hiç güzel değil ama olsun gene bir daha. Gebereceksin, geber. Gebercen, gebercen. Okey, rak, BB dive. Daha bir. Bunlar hepsi dive zaten. Woo, ana en sevdiğim. Ah. Ah. Kalisto. Geber. Kopartırım o kafanı. Saçını başını yolarım senin. Sorry Wells. Ezilini. Oh. Fuck. Next step. Adam yani bunda şey oluyor ki. Yok ki. Sadece adamın ayağını kırmaya çalışıyoruz. Bu kadar. Evet, başlıyoruz. Yeniden devam ediyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Buna geçelim. Hayır, Allahu Ekber. Aa. Al. Al sana. Sen böyle yapabilir misin? Böyle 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 böyle. Al sana. Hayır. Ayağını kırdım. Dershane diyor. Bu sonuncu mu? Hayır, aşağı düşüyor. Fuck you. Sonuncu bölümümüz arkadaşlar bu.
Geber. One, two, three. O pozisyon kötü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye. Bye bye.